Hepinize merhaba arkadaşlar, takımlara karşı yepyeni tek başımıza değiliz. Yanımda Teşekkür Şükrü diye biri var. Bu kişiyle oyunda karşılaştık. Adam gerçekten çok efsane oynayışı var. Hani dürbünü attı değil mi? Dürbünü de attı. Harbiden helal olsun. Ve 4x dürbünü attı. Kar 98'im vardı. Ve şu an fight'ın ortasındayız ve loot'um harika bir loot. Temiz bir loot'um var. Güzel loot. Bayağı güzel loot'um var. 2x güzel. Ama büyük bir dürbünüm yok mu yani yakınlaştırabileceğim bir dürbün. Bizimkiler bu arada havada vurdular. Hamza Tekin var. Adam havada vurdular onu. Hücum yeleği seviye 3. Ciddi misin? Bayağı güzel. Hadi ben bir şarjör değiştireceğim. 2x'ten şuna geç. Temiz. Güzel. Let's go. İkinci binaya. Abi bizim 4 numaranın olduğu binaya geçmek istiyorum ben. 4 numaranın yanındaki binaya. Ana binayla şu an karşı karşıyayız. Beni yiyebilirler. Biraz riskliyim. Burada bayağı büyük çatışma var. Ben burada bir leş alırım. Çık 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 çık. 3 numaranın orada bir fight var. Susturucuyu da bulduk. Nerede lan? 6x mi o? 2x. Gördünüz mü? Sıktım. Yedi benden. Bayağı yedi. Bayıldım. Arkadaşı var onun. Bel bombası olsaydı. Bana da sıkıyorlar lan yandan. Gördüm. Gel.
Gelmeyeceksen gelme. O baydım adam şu an gitti. Burada bir daha vardı ama. Şurada biri var. Bizim 3 numara ölmüş. Yardım diyeceğim. Leş çaldım. Leş çaldım ama. Lan nasıl baydı? Adam bizimki gelmiş. Lütfen tut beni. Şükrü yardım et lan. Şükrü gel buraya. Ya Şükrü tut beni. Şükrü ne olur gel. Tut beni. Ha. Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim, adamsın. Eyvallah kardeş. Ya bu Şükrü çok iyi adam arkadaşlar bu arada, ben diyeyim onu. Kardeş benim 1000 canım var. Sen bana nereden sıkmıştın? Güzel bir sprey. Öldürdüm. Ha sen miydin lan bana bulaşan? Bitirdim onu. Gördüm. Şurada biri var. İkincisi orada. Ha. Sen de git. Harika. Dikkat et.
Kapatma. Yoklar. Orada biri var. Mermi yok ya. Lütfen kanka, mermim yok. 33 tane. Adamsın sen. 20 var mı ki hiç? Şöyle şöyle yapacağız bakın. Neyse, sorun değil kanka. Almasan da senin canın sağ olsun da adamlar nerede? İşaretlediğin için eyvallah. Oldu. Yat sen de. Alanı geçmiş. Alanı inşallah yine bize verirler. Sen de şunu basıp Rush. Gördüm.
Tam işaretlediği yerde adam. Kardeş hiç riske girmeyelim, hiç riske girmeyelim, çık üst kata. Mermim yok. Şuradan sıkıyor. Şuradan sıkıyor aynen. Uy. Yapma yapma yapma. Bende mermi yok, ben öldüm. Böyle aşağı kaçarım. Bayağı iyi dayandık. Şurada. Bir de şurada. İki kişiler. Yukarıda araba var, gördüm onu. Öbürü de bana bakıyor. Hayır ya. Tut beni tut. Tut kanka, gördüm adamları. Bizim bir numara niye gelmedi ki? Bayıldı. Bir düştü. Bir gitti. Eyvallah kanka adam. Bana mermi falan yok.
Mermiye ihtiyacım var abi. Orada biraz mermi var. Dur. Ben gidiyorum o zaman. Lan hızlı çık şuraya. Hı. İnternet kasıyor. Aa, internet. İnternet gitti. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç, tut beni. Tamam, öldünüz siz. Öldünüz öldünüz, tamam. Öldünüz. Çok yanlış bir şey yaptım. Lan basmayacağım. Yat yere. Şöyle cam basacağım. Şöyle kalkıp bak işte bunları güzel bir rush yapacağım. Hadi dur, molotof mu atsam? İki saattir bunlarla uğraşıyoruz ya. Rush'a geldi bunlar. Baklar canımız az ya. Gelin. Hadi gel. Alan yine bizde. Girdim. Vuramadım hiç. Harika bir oyun.
Kulağım çınlıyor. Değişik bir şey oldu bana. Ona girdik. Benim ihtiyacım var, canım yok. Yok. Şükrü ne yaptın sen Şükrü ya? Siz delirttiniz lan beni. Hayır. Alan çok kötü ya. Kahretsin. Kan ter içinde kaldım. Gerçekten abi bu ne iş ya? Abi çok fena çatıştım ama ya. Harbiden. O canla. Bu mermiyle. Harbiden 17 dakika. Kan ter içinde kaldım. Harbiden bayağı zorlandım arkadaşlar da. Bir VIP alamadık, kötü oldu. Hazır videoyu da açmışız. O zaman bir sandık açabilir miyiz? Evet, buyurun. Sandık geliyor. Evet, gelmiyor sandık. Vahşi malzemeler falan tutan saldırışı malzeme. Bu ne be? Buradan kırmızı bir şey var ama. İyi, anladım. Bir klasik anlam olsaydı harika bir şey oldu orada ve yapıştı. Buz diyarı. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Az sonra. Ve Yakup Tutan ikinci defa buz diyarı çıkartıyor mu? Çıkartamıyor mu? Let's go. Hadi be buz diyarı. Bir buz diyarı var. Ha, bende var da. Yani öldürme efektini almak istiyorum. Bir buz diyarı. Buz diyarı verdim mi? Ya ne yapayım ben bu pembe şimşek Lamborghini'ye?
Bana şunu ver. Bak bana bunu verebilirsin. Ama sen niye vermiyorsun bana? Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Lan ben buna bir şeye de inanmayayım. O. Nasıl boya? Bu ne be? Akka be. Akka ya. Akka be. Bir saniye, ben bunları kullanacağım. Scar desenini almak istiyorum. Önce bunun günah. Ya bu ne kardeşim ya? Ben silah atölyesinden bunu tamamlamak istiyorum. Renk beyaz, kırmızı. 8 tane. We know. Silah tuvaleti. Bu bedava. Bir tane bundan basarsak ne olacak? Scar elimize şöyle bir desen yapalım. Değil mi? Oy çok güzel oldu lan. Tamam da. Desenler. Amberler. Önce bunu kilidini aç. Git. Bu ne ya? Ben bunu yapmak istiyorum. Silah atölyesi. Tamam lan. Desenler dur. İkinci desen. Şimdi şöyle koyacağım. Tamam lan. Tamam. O zaman biz şurayı beyaz. Tamam mı diyeceğiz. Bunların kilidini at. Aç. Önce bir bunları çıkarmamız lazım. Ya bir git ya. Hoşçakalın. Bye.